Efendim herkese merhabalar. Yeni bir V O T videosundasınız. Hoş geldiniz diyorum. Fakat bu kez kanalımızda görmediğiniz tarzda bir içerik ile karşınızdayız. Bundan sonra böyle videolarda gelmeye başlayacak. Daha önceden aslında planlamıştım ama bir türlü fırsat olmadı. Birkaç replay gönderen arkadaşımız da oldu. Ben onları indirdim. Sözde efendim videosunu çekecektik ama güncelleme güncelleme bunlar hep gidiyor. Geldi gibi yapmak lazım ve çok da gelirse tabii biraz onu da değerlendirmek zor olabilir ama ben elden geldiğince sizlerden gelen Discord grubumuza lütfen katılalım. Oradan e, böyle olağanüstü oyunlarınız, müthiş işler yaptım dediğiniz, kardeşim bu ne böyle dediğiniz veya takım olarak da olabilir, fark etmez. Giden maçların dönüşü veya çok yüksek hasarların atıldığı veya çok fazla spot yaptınız, asist yaptınız, böyle maçın kader adamlarından biri olduğunuz oyunları Discord grubumuz üzerinden bana iletebilirseniz ben oradan indireceğim dosyaları, alacağım, indireceğim. Ondan sonra V O T Replay'e de tabii yükleyebilirsiniz. Linkini atsanız oradan da ulaşırız. Bizim Discord grubumuzda V O T sohbet sayfamız var. Oraya gelirsiniz. Oradan paylaşımlarınızı yaparsanız ben de indirir bakar. Ondan sonra bir öyle bu tarz bir değerlendirme tadında bir video sunmaya çalışırım. Umarım faydası da olur, eğlenceli de olur. Şimdi bu videonun şöyle bir önemli kısmı da var. Çok fazla hafif tank isteğiyle alakalı yorumlar görüyorum. Hafif tank oynamak gerçekten bu oyunda tecrübe, harita bilgisi e, ve oyun bilgisi zaten tecrübeyle bir nevi aynı yoldan gidiyor. Biraz da şans da gerekiyor tabii ki rakip oyunculara yapacağı hamleler ama özellikle harita bilgisi çok ciddi bir fark yaratan bir e, nasıl diyeyim bilgi türü oyunla alakalı. Hep söylüyorum. Şimdi hafif tankla oynarsın ama hakkını veremeden de oynayabilirsin. Bir şekilde spotunu yaptım dersin, götürürsün ama gerçekten bu tanklarla oyunun hakkını vermek o kadar da kolay değil ve maçı da kazandırabilirsiniz. Özellikle bu harita, bu haritada açık alanın çok bol olması, çok çalıların olması ve çalı hatlarında yatan oyuncuların spotlanabilmesi ve onun vurdurulabilmesi çok ciddi bir avantaj kazandırabiliyor rakip takıma. O yüzden hafif tank hafif tank deyip duruyordunuz. İşte size belki de bir hafif tankın nasıl oynanması gerektiğiyle alakalı bir rehber tadında bir video olacak. Ben maçı izlemedim. Zaten sürpriz olsun diye. Başta ben kendi tahminlerimi yapacağım. Göreceğiz. Belki bambaşka bir şey de yaşanabilir burada. Ama e, tahmin ediyorum ki bir hafif tankın nasıl oynanması gerektiğini göreceğiz. Çünkü on bir K spot hasarı verilmiş. beş dakika sürmüş sanıyorum maç. Ve on bir K spot belki beş dakikadan uzundur ama geri kalan kısımda bir şey yapmamış olabilir arkadaşımız. Onu sormadım.
Ama sonuç olarak on bir K spot, on bir K hasar olarak düşünebilirsiniz. Çok ciddi bir katkı verilmiş. Hem de sekiz seviye bir tankla. E L C bu haritanın aslında krallarından biri ama yine de on seviye bir maçta on bir K spot hasarı gerçekten büyük iş. Bakalım biz bu videodan neler elde edeceğiz, kazanacağız. Şimdi videoyu başlatmadan önce, maçı başlatmadan önce ben aşağı yukarı tahminlerimi söyleyeyim size. Şimdi bu E L C tankının küçük bir tank olması sebebiyle şöyle e, heh, gezmeye başlasak daha iyi olacak. Bakın çok küçük bir tank olması sebebiyle bu arkadaşın kamuflaj yeteneği gerçekten üst seviyede. W O T'taki belki de en iyi kamuflaj yeteneğine sahip tanklardan biri bu arkadaş. İşte küçük bir tank olması sayesinde. Aynı zamanda da spot yapabilen bir canavar ve yüksek hasar kabiliyeti de var. Bu maçta hiç hasar atmamış arkadaşımız. Sadece spot yapmış. Hasar, e, spot yapabilme kabiliyeti de var. Zaten zor tespit edildiği için. Ve gördüğünüz üzere kaplı optik kullanmaya, şey dürbün, teleskop dürbün pardon, onu kullanıyor. Kaplı optik öbürü oluyor. Ben bunları sürekli karıştırıyorum. Bu arkadaş özellikle tankınız durduktan üç saniye sonra işte yüzde yirmi beş mi neydi? Burada dört yüz kırk beş dediğine bakmayın da yüzde yirmi beş oranda sizin görüş mesafenizi arttırabiliyor. dört yüz kırk beşin nedeni maksimum mesafenin dört yüz kırk beş olması. Ancak bu tankın beş yüz elli metre atıyorum spot yeteneği varsa bu neye yarayacak? Çalılar sayesinde kamuflaj yeteneği ve spotunu atıyorum dört yüz seksen metrelere çıkarmış olabilir bu tanka göre. Ancak bu beş yüz elli metrelik işte bunun spot yeteneği sayesinde o tankı bile rahatlıkla spotlayabiliyorsunuz gibi bir mekaniği var bunun. Biraz karışık anlatmış olabilirim. Anlaşılmadıysa siz yorumlarda yazın, detaylandırayım. Daha güzel bir açıklama yapmaya çalışayım. Çok da uzattığım için bir an önce maça girme derdindeyim. Şimdi benim tahminim nedir? Ben bu tankla hiç oynamadım ama aşağı yukarı spot yeteneğinden dolayı e, gitmeyi planlayacağım yer şu hattan başlayıp bu, bu tarafta başladıysam şöyle yavaş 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 açılmadan e, rakip takıma yaklaşmaya çalışmak. Özellikle şu kısımlara kadar gelebilirse, ki buraya çıkan oyuncular biraz tehlike olacak şu geçişlerde. Onu başarırsan çok ciddi bir spot yapma ihtimalin var. Hele ki atışlar yapıldığı zaman karşı taraftan net spotlar yapabilirsin diye düşünüyorum. Onun dışında birkaç nokta daha var çalı olarak. Şurası galiba girebileceği yer. Yine spot yapabileceği. Şurada bir yer olması lazım ama orası yukarıyı görüyor muydu? Tam emin değilim. Bu tarz bir oyun çok nadir oynadım. Ben bir de bu haritada açıkçası çok nadir oynadım. Tahminlerimi söylüyorum. Belki bambaşka bir şey de çıkabilir. İşin güzel yanı tahminlerimize uygun bir maç olması olur diye düşünüyorum. Şu kısım olabilir. Onun dışında e, bu hatta gelip bilmiyorum. Buraya çok kalabalık bir oyuncu grubu geldiyse şurada tümsek böyle çökü e, alt kısımlar var. Oraya girip basıklığını kullanarak belki spot yapabilir birkaç kişi ama ben açıkçası şuraya doğru buradan başlayarak bir gidiş bekliyorum oyuncudan. Bakalım nasıl bir oyun izleyeceğiz. yirmi saniyede geriye saydırmayalım olmazsa biraz ileri gidelim. Evet. Ve tahmin ettiğim başlangıcı mı göreceğiz? Göreceğiz. Bakalım.
Şimdi bu şeye geçti mi? Serbest kamera, tankın kamerası. Ha, sabit kamera. Şimdi tabii ki buradan geçmesinde de bir sakınca yok. Çünkü kısa vadede rakip oyuncu onu hemen spotlayamayacak. Yani şuraya kadar gelebilmesi lazım ki E L C'den çok hızlı bir tank şu an sahada var mı? E B R yok. Onda da bir E L C var. Aşağı yukarı aynı hızdalar. Yani burayı kolayca açabilecek durumda değil. Yani yetişemeyeceği için açılmaması gayet doğal. Tepeye doğru gidecek. Şuraya doğru. Çok enteresan. Hadi bakalım. Aslında burası da uygun bir yer ama burası biraz daha arkada kaldığı için spot yapmak zor olacaktır. Şurası keza eğer takım arkadaşları ilerlemeye başlar ve açılmaya başladıklarında rakip takımın yapacağı her atışta şurada bulunan oyuncu onu rahatlıkla açabilir. Bu da bir gerçek. Ama biraz daha zor bir spot yeri. Ve en önemli kısımlardan biri de yani e, çok hızlı bir şekilde rakibe fazla spot yapmak istiyorsanız başlangıçta şuralara gelmek gerekiyor diye düşünüyorum. E L C tabii açabilir mi? Açabilir. Orada tabii çalıları çok iyi kullanmak gerekecek aynı zamanda. Zaten biz E L C'nin geleceğini beklemek gerekiyor. Şimdi burada oyuncunun doğru yaptığı bir hareket. Atış yapmıyor. Atış yaparsa kendisi çok yüksek ihtimal açılacak. Zaten E L C onu buradan görebiliyor. Ve açıldığı zaman şurada bir çember aşağı yukarı düşünün. Bu çemberdeki bütün sizi koruyan işte kamuflajlar ortadan kalktığı için rakip takımın oyuncusunun görüş mesafesi rahatlıkla bu tankı açacaktır. O yüzden bir hafif tankın burada yapması gereken en doğru şey rakibi açtıktan sonra beklemesi, takım arkadaşlarının onu vurması. Ve rakip oyuncu da böylece kendisini spotlayan adamın nerede olduğunu bilmiyor. Rakip takım da aynı şekilde bilmiyor. Ve bu arada işte enteresan kısım bu. Bu beklenmedik bir hareket oldu. Çünkü genelde buradaki oynayan oyuncular, şu hatta oynayan oyuncular buradaki çalılara saklanıp beklemesi gerekir. Mesela griller falan şuralarda yatabilir. Bu büyük çalılarda falan görülmez. Ama bu arkadaş özellikle, hadi Foch'u bir nebze anlayacağım da anlayamıyorum. Onu da anlayamıyorum. Top eğilmesi de doğru düzgün değil. T elli dört şuraya geldikleri zaman koca tanklar rahatlıkla spot yiyecektir. Bakalım buradan sonra neler olacak. Grill bakın şimdi geçmesi gereken yere geçiyor ama geç kaldı ve atış da yemiyor çünkü takım arkadaşları çok geride kaldı. Bu kadar geride oynamaları o kadar da gerekli değil bence. Zaten rakibin hafif tankı oyundan düştü. Adamlar şu an kör oldular artık. Bu saatten sonra artık buraya doğru gelmesi lazım kendi oyuncularının. Rahatlıkla, çünkü rakibin yani spot yapabilecek bir oyuncusu yok. Şuraya da duran oyuncuyu T elli dördün anca atış yaparsa spot yapma ihtimali var. O da bir gerçek. Ama şu ana kadar bir atış da göremedik zaten. Spottan yararlanamadık. Bakalım bundan sonra ne olacak. Şimdi Foch oyuncusu, Grill, buradaki T elli dört oyuncusu spot yedikleri için bir şey hafif tank tehlikesinin olduğunun farkındalar ama bölgeden de çekilmek istemiyorlar bir nevi.
Evet abi, inatla yüz otuz P M'de oraya gitmeye devam etti. Bu biraz riskli bir hareket. Takip eden oyuncu buraya hemen bir kör atış yapabilir. Ama bir zaman, yani bir faydası da var tabii ki. Özellikle atış yapmayı düşünürse arkadaşımız biraz geriye çekildiği anda e, bunu hatta çift çalı bile şuraya geçerse çift çalı yapma ihtimali var. Bir de geride olacağı için o etrafındaki kamuflaj rahatlıkla kendisini koruyabilecek. Şu ana kadar bakın sadece durarak oynayarak bile bir üç yüz çok ciddi bir hasar yardımı yapılmış oldu ve iki oyuncu oyundan düştü. Bu Scorpion'u biz spotlamadık herhalde. O kendi kendine mi öldü? Scorpion değil mi o? Kim o? Lorraine. O başka bir yerde ölmüş. Tamam. İşte normal şart. Oo, güzel bir açı ama atış yaparsa spot yiyecek. O yüzden atış yapma riskini almıyor. İşte burası aslında çok güzel bir yer olmasına rağmen rakip oyuncular normal şartlarda şu çalılara gireceği için spot yapmak gerçekten zor oluyor. O yüzden işte şuraya kadar gelecek, şu kısma kadar gelecek. Ondan sonra yavaş yavaş spot yemediği sürece ilerleyecek ve yavaş yavaş rakipleri açacak. Tam bir faciaya dönüşüyor maç o zaman. Benim düşüncem öyle olurdu ama rakip şimdi atış yaptı ama onu spotlayan sanırım oyuncunun kendisi zaten. Mesafesi yeter onun. Öbür tarafta yüz otuz P M açıldı. Boş oyuncusu vuruluyor. Çok normal atışlar. Şimdi bir yer değiştirme fikri geliyor mu? Gerçekten burada hasarı verebil, yani spot yapabildiyse rakibin de çok büyük bir hatası olur. Çünkü zaten buraya yüklendiler ya, inadına burada oynamaya devam edersen oradan spot yapamaz. Yani şey, artık yaşayamazsın orada, onu söyleyeyim. Ve bu arada dediğim harekete geçti. İşte hafif tankla bu haritada oynadığınız zaman özellikle E L C gibi tanklarla şu çalıları kullanarak yavaş yavaş gidin. Yavaş yavaş açıldın mı? Hiç önemli değil. Şimdi arkadaşımız tabii burayı da deniyor ki en azından şuradaki arkadaşları görmeye çalışayım. Oradan spotlar yapayım diye. Ve burada çift çalı kullanarak spotlanmayayım gibi bir girişimde mantıklı yapılabilir. Bu da değerlendirilebilir. Ve zaten hızlı gidiyor şu ana kadar. Ben tabii dediğim gibi şuradan gitmeyi daha sağlıklı görüyorum. Çünkü buradaki arkadaşları daha rahat açma şansınız var şuradan gittiğiniz anda. Spot yediğiniz anda da tabii ki hızlı bir şekilde kaçmanız gerekiyor. Riskli ama hızlı sonuç verebilir. Güzel. Bak burada mesela çok enteresan yerler de var. Şuradaki çalıya girmek gibi. Bu çalıların hepsini adamlar bilerek ayarlamışlar. Çok hesaplamalarını vesaire her şeyini yapmışlar. Oyunu zaten bu yüzden seviyorum. Buradaki çalı var. Şurada bir yerde bir çalı var. Bir tane yabancı bir oyuncunun videosuna denk gelmiştim. Adam bütün maç şurada bekleyerek dünyanın spot yirmi K mı ne spot hasarı yaptı burada. E B R ile ama son seviye E B R ile yaptı onu. Efsane bir maçtı. Bulursam linkini de atarım size.
Evet, öbür tarafa spotlar çalışıyor. Güzel. Aha, Scorpion ortaya çıktı. Atışı yaptığı anda buradaki oyuncu yani çok yüksek ihtimal spotu yiyecek. Kaçışı yok. E L C şu an çok yüksek bir spot desteğine sahip. Ee, açmaması pek mümkün değil. Şimdi Progetto oyuncusu yavaş yavaş buraya geliyor. Bu tip durumlarda ben de aynı şeyi yapıyorum. Tabi burada artık maçı çevirme şansı yok ama e, dengeli maçlarda burada takımımdan oyuncular düşmeye başladığı zaman ve rakip buradaki arkadaşlarımız da hasar yediği zaman bunu görüyorsun zaten. Ben acil şu e, tümseye gelmeye çalışıyorum. Şu alt kısma gelmeye çalışıyorum. Çünkü buraya geldiğiniz anda işte buradaki E L C'yi rahatlıkla spotlayabiliyorsunuz. Şuraya geçse bir tık zorlanabiliyorsunuz işte şuradaki oyuncunun spotlama ihtimali ama buraya zaten gelen giden de olmadığı için herhangi bir sıkıntı yaşamıyor. Belki Progetto o çakallığı yapar mı diyorum. Buraya geçmek büyük bir risk. Burada canının yarısından fazlasını bile kaybedebilir. Buraya atladığı anda belki ölebilir bile. Ama zaten geçti geçti geçmedi her halükarda yine ölecek zaten. Çok fazla yaşama ihtimali yok. Bir ya da en fazla iki hasar vursa kârdır onun için. Onun dışında takımı komple ölecek. Buraya atlamadığı takdirde. Bunu rahatlıkla söyleyebilirim. Atış yapmamaya devam ediyor. Çok doğru bir hareket. Sonuna kadar destekliyorum. Burada zaten hafif tankın yapması gereken hareket. Biraz hızlı ama şuradaki arkadaşlar da kaçmış sanırım. Çalılardaki. Ondan dolayı herhangi bir spot da oluşmadı. Gerçi E L C'yi gerçekten spotlamak çok zor. Burada hızlı bile gitse muhtemelen spot yemez yani. Ben tahminlerimi sadece söyleyebilirim. Oynamadığım için tankı bir de istatistiklerini de bilmiyorum. Parça taktığınızda ne hale gelir diye. Buyur abi. Adam burada ve spotlayamıyor. Görüyor musun? İki tane adam var burada. Progetto ve Foch. İkisi de spotlayamıyor. Hiçbir şekilde göremiyor. Çünkü çift çalı var burada aynı zamanda. Buraya kadar bu arada şu dediğim hattan gelemezsiniz. Muhtemelen spot yersiniz. Buradan dümdüz giderseniz hani benim az önce söylediğim gibi şuradan yavaş yavaş geleyim dediğiniz anda bu adam sizi açar diye düşünüyorum. Şu an çift çalı da bu arkadaşımızı koruyor aynı zamanda. Ve şu an üç nokta iki K spot hasarı var. I S O açıldı artık. Güzel. Ona da çalışmaya başladı takım arkadaşlarımız. Müthiş. İşte görüyorsunuz bir hafif tankın bir maç için ne kadar önemli olduğunun kanıtı. Tek başına adam şu an komple bütün hattı açıyor. Takım arkadaşlarının kılı kıpırdamadan rahatlıkla oyunu kazandırıyor. Rakip takım bir de kör kaldı zaten oyunun başında. Bu tür haritalarda hafif tankın görevi çok daha önemli hale geliyor açıkçası. Maçı kazandıran oluyor. Hep söylüyorum zaten. Rezil de der, vezir de der. İşte burada adam resmen vezir etti. Grill oyuncusu muhtemelen şuradaki büyük çalılara geçti. Şuradaki yani şur, şurası oluyor. Tahmini. Aa bak arkasına geçmiş. Onun da arkasına geçmiş. S T R V'nin dibine geldi S T R V tankının ama hala bakın spot yemiyor ya. İnanılmaz bir canavar. Şu an zaten toplam üç dört tane falan çalı oluyor burada.
dokuz nokta altı spot hasarı. İnanılmaz bir destek. Sağ tarafımızdaki Foch hala göremiyor bizi. Orada beklemeye devam ediyor. Halbuki spot yediğinde artık biraz daha farklı hareketlere girmesi gerekirdi diye düşünüyorum ama maç da bitti zaten. Ve beş dakika sonunda on bir nokta üç K destek hasarıyla maçı ezici bir üstünlükle kazanmayı başarıyoruz. Şimdi burada neler öğrendik? Nelerin dersini çıkardık? En baştan izleyebiliriz de fark etmez, hızlandırabiliriz de. Biraz geri gelmeleri sıkıntılı oyunun ama şunu gördük. Hafif tankın bir kere ne kadar önemli olduğunu anladık sanıyorum. Hafif tankla oynamayı bilmenin ne kadar önemli olduğunu da gördük değil mi? Rakip E L C oyuncusu spot yedi, kaçmadı. Risk aldı. Açık alanda gidip oyuncuları spotlamayı denedi. Yani bizim takımımızı. Burada bir hafif tank olmasına rağmen bizim E L C'miz aldığı pozisyon sayesinde bütün tank arkadaşlarına, tankçı arkadaşlarına burada resmen bir duvar ördü. Savunma duvarı ördü yaptığı spot sayesinde. Ve sonrasında tabii orada yine iyi de bir ekmek yedi. Rakip oyuncuların ciddi bir hatası var. Çünkü spot yedikçe buraya geçmek biraz tehlikeli aslında bakılırsa. Orada vurulan arkadaşları da oldu. İnatla geçmeye devam ettiler ve bunun sonunda vurulma da gerçekleşti. Ve en sonunda pozisyon değiştirdik ve asıl en ölümcül kısmına geldik E L C'nin. Buraya girdiği anda spot yemesi çok zor ve hem sol tarafı düşürdü. Bize göre sol taraftaki oyuncuları da açtı. Onları da düşürdü. Ve aynı zamanda bu hatta ilerleyerek kendi sahandaki tüm oyuncuları da açmayı başardı. Sanırım bir spot yemedik değil mi? Ben hiç fark etmedim. Spot bile yemedik. Bunun görevleri de oluyor. Madalyası oluyor muydu hatırlamıyorum ama spot bile yemeden burada bütün oyuncuları açtı neredeyse. Burada işte iki tane hasar vereyim dediğiniz anda aslında çalışabilir burada. Çok sorun değil. Çalışması da çok fazla zarar vermez ama yani spotu buldum kardeşim ben diyor. Ne atacağım diyor. Mermi sıkacağım da. Daha burada diyor açılmamış adam var diyor. Ben onu göreyim diyor önce. Ondan sonrasına bakarız diyor. Keyfi yerinde. Buyur abi. Bunun tadı bir başka oluyor bakın bu spot işinin. Bir başladınız mı bırakamıyorsunuz. Atış yapmak bile istemiyorsunuz. Bak mesela son adam. Hiç diyor uğraşamam diyor. Yok diyor delmedi, sekti bilmem ne. Spot bile yemeden değil mi? Yani siz fark ettiyseniz yazın. Koca maç bitti on beşe iki ve takım arkadaşlarının canları da neredeyse hiç azalmadı değil mi? Şöyle bir bakalım. Bu adam üzerine atladı. Takım arkadaşı, ekip arkadaşı zaten. Üzerine atladı. Artık yeter kardeşim dedi. Vura vura gitti adam burada. Öbür taraftaki arkadaşlara bakıyorum. Onlar da aşağı yukarı hasar yememiş. Koskoca bir hat. Burada da kaç tane tank öldü ve neredeyse hasar bile yemedik. İşte hafif tankın önemi bu. Hafif tankta oynamanın da önemi bu. İyi oynamanın da önemi bu. Ve size çok ciddi bir zafer kazandırabiliyor böyle maçlarda. Ben maç sonunda görselini videonun sonuna eklerim. Bu tür videoların tabii devamlılığı için yine yorumlarınızı yazınız.
Ee, videoların işte nasıl şekillenmesi gerektiğiyle ilgili fikirleriniz varsa da onları da yazınız. Ve maçın değerlendirmesini sizler de yapınız. Ben anket linki de koyarım. İşte ne kadar puan veriyorsunuz bu maça diye. Ben bu maça on üzerinden dokuzu verdim. Net verdim. O bir puanı da rakip takımın işte beceriksizliği de oldu biraz şuradakiler. Onlardan dolayı kırıyorum. Onlardan <laughs> buradaki arkadaşların geri kaçmaması, E L C'ye karşı vesaire. O puanı da oradan kırdım. Bakalım siz kaç puan vereceksiniz diyorum. Hoşça kalın.